İmdat Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Hemen konularımızı hızlıca geçmek istiyorum.
Tabii ki, buyurun.
Bugün biliyorsunuz ki üç Aralık Dünya Engelliler Günü ve şehrimizde de birçok alanda geçtiğimiz günlerde başlayan etkinlikler ve bugün de devam eden etkinlikler var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya üç Aralık Dünya Engelliler Günü gerçekten yani Çorlu'da siz de bahsettiğiniz üzere birçok e, kurumda e, işte kutlama da demeyelim de farkındalık etkinliği e, yapılıyor. Bu en doğru o, tabir aslında bu. Bir de bugün e, Atatürk Meydanı'nda çelenk sunuldu. Oradaki konuşmalarda çok güzel bir cümle vardı. Ya üç Aralık e, tarihinde biz e, eksikle, eksikliklerimizi, eksik e, işte fiziksel e, şehirden isteklerimizi, beklentilerimizi dile getirebiliyoruz dediler. Aynı zamanda yani yaşadığımız sorunları kapsamlı anlatabiliyoruz dedi. Yani bizim için çok özel gün olduğu söylendi o konuşmada. Gerçekten öyle. Şimdi evet hepimiz e, üç Aralık olduğu zaman işte engellileri hatırlıyoruz, şey yapıyoruz, farkındalık için bir şeyler yapıyoruz ama ondan sonra sanki unutuyoruz. Ben e, bugünkü konuşmalarda yine vardı talepler, yani neler istiyor engelli bireyler. Birinci sırada mesela şehirlerin fiziki durumları. Ya kaldırımlarda artık o ya mesela engelli rampası var. Engelli rampasının hemen önüne arabalar park ediliyor. Ve bu maalesef o engelli birey kaldırıma çıkamadığı için yoldan gitmek zorunda kalıyor. En azından ya bunu dahi başarabilmiş durumda değiliz. Yani Çorlu açısından söylüyorum. Diğer şehirlerde de benzer durumlar var. İki, ailelerin en üzerinde durduğu konu ya bakım eğitim merkezleri. Ya bugün artık bir gereksinim, özellikle zihinsel engelli işte, işte veya da tekerlekli sandalyeye mahkum olan bir evladı ya bir yere bırakıp da şey yapamıyor. Okullarda belli saatlerde, işte belli günlerde sadece okula gönderebiliyor. Ondan sonra aile sorumluluğu alıyor ama burada e, özellikle e, şeylerin, derneklerin vurguladığı bakım eğitim merkezleri acilen. Mesela Trakya'da yok. Trakya'da bakım eğitim merkezi yok. Şimdi aile bir yere giderken veya da bir şey yapacakken en azından oraya bırakacak veya da e, o çocuğun eğitilmesini sağlayacak bir yer yere ihtiyaç var. Bunlar mesela hiç karşılanmıyor. Ya bugün o yaşadıkları sorunları, isteklerini çok güzel sıraladılar. Mesela devletten istedikleri, işte yerel e, belediyelerden istediklerini. Ya bugün özellikle üç Aralık Dünya Engelliler Günü, ya dünya ölçeğinde engelli bireylerin, ve şu da vardır ya, hepimiz aslında bir engelli adayıyız. Yarın başımıza ne geleceği belli olmaz. Yarın o, o, o yüzden aklı, fikri bütün yöneticilerin biraz bu noktalarda o sorunları nasıl çözebiliriz noktasında olması gerekiyor ama unutuluyor.
Biraz daha top, hem toplum olarak hem de yöneticilerin biraz daha duyarlı davranması gerekiyor bu konuyla alakalı.
Evet. Kesinlikle. Özellikle yöneticilerin.
Özellikle yapılan çalışmalarda, işte dediğiniz gibi biraz önce kaldırımlar, yollar vesaire gibi çalışmalarda engellileri ekstra bir düşünerek ekstra biraz daha hassas davranmamız gerekiyor.
Aynen. Evet.
Bu aslında hepimizin toplumsal bir ayrıcalığı ve düşüncesi olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, maalesef bazen düşüncesiz e, durumlar olabiliyor ama bunların da en kısa zamanda çözüleceğini düşünüyoruz.
Ya bu tabii ki ya biraz e, hükümetin burada atacağı adımlar, o, o, o konularda çıkaracağı kanunlar, işte yönetmelikler, bunlar son derece önemli. Ya ben şunu diyorum, hadi park cezası mesela örnek veriyorum şimdi bilmiyorum da bin liraysa ben şöyle bir de, de şey yasa koyarım ya, engelli parkurunun önüne araç bırakanın cezası iki bin lira. En küçük örnek.
Yani mesela şeyde
Yani bu türlü yani o insanların hayatını özellikle, çünkü evde sürekli duramazlar, çıkmaları gerekiyor ve çıktıkları zaman da ya o ulaşımlarının kolay olması gerekiyor. Veya da kaldırım kaldırımın önünde engelli rampası yoksa bile ya belediyelerin bu konularda hızlı hareket etmesi lazım. Ya bir yer var mesela.
biraz daha belirleyici aslında yapılabilir. Yurt dışına gittiğimizde birçok yerde karşılaşıyoruz.
Evet,
Yurt dışında özellikle engellilerin araçlarını çekecekleri yerlerde komple bir e, ayrı bir renkle belirtilen bir alan oluyor ve e, yollarda, kaldırımlarda ya da kaldırımlarda onların çıkabileceği alanlarda da ayrı bir e, farkında olabilir, yani farkında olamayacakları bir şekilde belirlenmiş oluyor aslında e, boyalı bir şekilde.
evet, evet, aynen, evet, evet,
Belki bunlarla biraz daha farklı e, projelendirmelerle bunlar biraz da, çünkü otobüs duraklarına biliyorsunuz yaklaştığınızda, yaya geçidine yaklaştığınızda size oranın yaya geçidi olduğuna dair işte yayaya öncelik ver, yayaya yol ver gibi e, ibareler kullanılıyor, uyarılar kullanılıyor.
evet, aynen. Uyarılar, evet, evet, evet.
Aynı şekilde belki engelli vatandaşlarımız için de kaldırımların o özellikle çıkış rampalarının olduğu yerlerde işte e, bu tarz çalışmalar yapılabilir.
Engelli rampa, evet. Hı hı.
Gayet de basit bence.
Ya otoparklara bakıyoruz, engelli bireyler için ayrılan o noktaları bile ya insan bilmiyorum da yani biraz gerçekten duyarlılık, farkındalık diyoruz ya.
Evet. Evet.
Herkesin bu konuda da biraz ya diyor hassas olması gerekiyor ve cezalar diyorum ya onlara daha farklı uygulanabilir.
Hassas olması gerekiyor. Herkesin hassas düşünmesi gerekiyor.
Çünkü ya bu insan yani biraz daha e, ayrıcalıklı olması gerekiyor.
Evet. Şimdi hemen yine Çorlu'yla devam edelim istiyorum. Ee, Ahmet Sarıkurt'un geçtiğimiz günlerde parklarda yaşanan olumsuzluklarla ilgili Vatandaşlara uyarıda bulunmasını izledik e, çektiği görüntülerle.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu bayağı bir e, gündem oldu aslında.
Evet.
E, haklı bir serzenişte bulundu Ahmet Başkan.
Evet.
E, bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya şöyle, yani biz işte gazeteci olarak bazı dönemlerde bu türlü paylaşımları, haberleri yapıyorduk ama Ahmet Başkan'ın o kendi canlı yayın açarak sosyal medyasından bunu paylaşması hem yani e, şehir genelinde büyük bir etkisi oldu ya, bu sorundu. Gerçekten büyük bir sorun. Yani bugün parka az önce dediğimiz konuyla da biraz bağlantılı. Ya gidiyorsun, oturuyorsun, ya yiyorsun bir şeyler, ya şu çöpü ve hadi parklar böyle, piknik alanları da böyle. Ya yediğimiz o çöpleri, işte o içeceklerin kaplarını falan bir poşete atıp veya da oradaki çöp kutusuna atmak çok mu zor? Yani bu ama şöyle işte ya bir düzensizlik olunca o vatandaş yanında çöpü çöp görüyor. Onu işte diyor ki ya buraya çöp atılmış, o da bırakıp gidiyor. Aslında bunların bu, bu video biraz bu caydırıcılık noktasında çok önemli bir uyarı e, oldu. Ya insanlar banklar ya beton bankları sökmüşler, almışlar götürmüşler kendi aralarında oturabilmek için işte yeme içme. Ya böyle olabilir mi? Yani niye bu düzeni, tertibi bozmak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz? Burada uyarıcı noktalara değindi ama Ahmet Başkan da şurada ben katılmıyorum. Ya cezayla bu iş, yani bu işin cezayla çözülebileceğini ben düşünmüyorum diyor. Ya böyle bir şey yok. Ya eğer bir sorun varsa yani kendi haline çözülmüyor demek ki o videoyu çekmek zorunda kaldı başkan. E çözülmüyorsa bunun biricik yolu. Bakın Bolu Belediyesi o hatta ikinci videosunda bunu da söylüyor. Ya cezai yaptırımlar olmadığı sürece bir toplumdan bahsediyoruz. iki üç tane birey olsa deriz ki ya yapma falan, uyarırsın falan ama bir toplum. Burada belirleyici olan nedir? Hem bu farkındalık e, söylemlerinde bulunalım ama cezai işlem olmazsa olmaz. Ya ceza alan insan bir daha gidip de orada o aynı hataları yapabilir mi?
Kesinlikle yapamaz. Şöyle söyleyeyim. Yine yurt dışında örnek vereceğim ama yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız vardır mutlaka. Hepimiz gidiyoruzdur yurt dışına.
Evet.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ya da e, Türk vatandaşlarımız yurt dışında kurallara yüzde yüz uyuyor.
Evet. Niye?
Sebebi şu, e, çok ağır cezalar var.
Evet.
Yani diyor ki mesela ben çöpümü ayrıştırmazsam, ayrıştırmadan atarsam belediye apartmanın çöpünü almıyor ve apartmana yüklü bir ceza kesiyor diyor.
Evet.
İşte e, yolda yaya, yaya yolundan yürümüyorsanız, bisiklet yolundan yürüyorsanız ve bunu size bir bisikletli çarptıysa bunu tazminat davası açarak yüklü bir miktarda tazminat davası kazanabiliyor. İşte yayaya yol vermediğiniz anda yayaya bir araç çarpma durumu söz konusu olsa bütün e, cezalar devreye giriyor ve bu aslında caydırıcı oluyor. Aynı vatandaşımız Türkiye'ye geldiğinde, yani orada yaşayan o kültüre ayak uydurduğunu düşündüğümüz aynı vatandaşımız Türkiye'ye geldiğinde daha ilk kırmızı ışıkta geçmeyi düşünüyor.
Kesinlikle. Niye düzensizlik?
Neden? Çünkü diyor ki düzen burada diyor, böyle diyor.
E tabii. Tabii.
Nasıl olsa bir cezası yok diyor.
Düzensizlik. Tabii.
Eğer diyor mobese yoksa diyor herhangi bir şeyi de yok diyor, engeli de yok diyor. Kırmızı ışıkta geçiyor. Yani bunu aslında dediğiniz gibi caydırıcı cezalarla, yüksek cezalarla e, pekiştirmek lazım.
Caydırıcı ceza. Tabii, tabii.
Ben mesela trafik cezalarının arttırılmasıyla alakalı geçtiğimiz sene özellikle yüksek miktarda trafik cezaları arttırıldı biliyorsunuz ki. Ve insanlar bir tepki gösterdi ilk önce. Dedim ki kendi içimden de neden tepki gösteriyorsunuz? Kurala uyarsanız zaten ceza yemeyeceksin.
Evet.
Kurala uymazsanız ceza sizi ilgilendiriyor.
Aynen.
Yani bu şey demek gibi oluyor aslında. Ben kurala uymuyorum, devlet de bana ceza kesmesin gibi bir şey oluyor yani. Saçma bir durum oluyor.
Ve belirli şey oluyor. Daha ben mesela ya alkol içenler işte şeyleri elinden alınıyor, kırmızı ışık. Şimdi bakıyorsun daha hassas oldu insanlar.
Evet evet evet. Çok büyük cezalar. Yani direkt direkt mahkemelerde falan yargılanıyorlar yani.
Yani bu cezasız falan böyle yani kendi halinde iki üç tane video çektik.
Evet. Yani Avrupa'nın kültürü bizden ileri olduğu için, e, gelişmişliği bizden ileri olduğu için değil.
Biz değil.
Ama kuralları katı ve net bir şekilde uyguladıkları için aslında, evet, uyguladıkları, uyguladıkları için aslında bu düzen oluşuyor ve bu düzeni e, bu şekilde kuruyorlar.
Evet. Ve cezai işlemi yaptıkları için.
Yani biz bugün bugün bir inşaatın tadilatı var diyelim.
Ya Bolu, Bolu Belediyesi de böyle yani evet.
O yollar çamur içinde, işte inşaat pisliği içinde, bilmem ne içinde. Yurt dışında hiçbir böyle bir tabloyla karşılaşmıyoruz. Neden? Çünkü tadilat yapılacağı zaman öyle bir durumda o apartmana gerekirse mühürleyip e, tadilat yapılmaması için e, belediye şeyde bulunuyor.
Ya. Ya biraz onları buraya almak lazım. Yani ceza olmadan işte ya insanları kendi haline bırakalım düzelsin.
Öyle bir şey yok.
Böyle bir böyle bir ya çünkü toplum toplum dediğimiz e, organizma canlı bir organizma ve bu maalesef nasıl bir iyi bir şey yapıldığında ödül varsa kötü bir şey yapıldığında da o toplumu ilgilendiriyorsa burada cezai işlem mutlaka olmalı.
Öyle bir şey yok.
Ahmet Başkan'ın da biraz bu yönde açıklamaları olursa, şimdi kamerayı aldık açıklama yapıyoruz ya herkese ceza kesemeyiz. Şimdi bunu dediğimiz zaman ne oluyor? Ya insanlar diyor ki ya
Aslında tam tersi. Bunu yapanlara ceza keseceğiz denmesi gerekiyor.
evet şimdi o videoda denilseydi ki ya artık yani her şey diyor parka diyor şey koyamam, zabıta koyamam. Ya bunu söylediğin zaman insana diyorsun ki ya ben seni ya şey yapamam, takip edemem, ceza kesemem, sen devam et diyorsun ya. Şu, şu denmesi lazım aslında ya, zabıta gördüğü zaman bu türlü çöp pislik içinde bırakanları, yere çöp atanları gördüğü zaman evet zabıta ceza kesecektir.
Şu kadar cezayla cezalandıracak.
Bundan sonra biraz bunu yapma. Ama burada tabii oy kaygıları falan filan devreye giriyor. Bizim Türkiye'de maalesef bu şey olduğu için ya belediye başkanı hemen ya birini küstürür müyüm ya vatandaş ya böyle bir şey, o zaman bu parkları bu şekil bu görüntülerden kurtaramayız. Burada ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaş, yani parklara zarar verenler, yere çöp atanlara cezai işlem uygulanacaktır diyeceğiz.
Ben, ben bir de şöyle düşünüyorum.
Ya bu
Gerekirse parklarda mesela parklara harcanan bir para var ve çok ucuza mal olan şeyler değil bunlar. Oradaki banklardan tutun da e, oyuncaklara kadar hepsi ciddi maliyetler içeriyor ve bunun e, gerçekten ciddi bir emek harcanıyor bunları yapmak için.
evet. Evet. Evet.
E, buralara kamera sistemi kullanılabilir artık. Yani teknolojimiz o kadar ilerledi ki her parka kör nokta kalmayacak şekilde kamera sistemi uygulanabilir ve kamera sisteminden bile cezai işlem uygulanabilir.
Bugün o evet. <laughs> İşte bugün onu da söyle, dedi ki büyük parklarımızda var dedi kamera ama dedi küçük parkların hepsine de koyamayız. Özel ne dedi orada bir şey söyledi. Özel e, aile işte e, kişinin özel hayatına müdahale ya park parklara pa, pa, park tabii canım yani
Ama o, o görüntüleri siz ama özel, özel için izlemeyeceksiniz ki. Bir olay olduğunda, bir durum olduğunda o görüntüleri o olay için izleyeceksiniz. Yoksa oturup da o görüntüyü siz orada parkta kimler oturuyor, aman kimler gelmiş diye izlemeyeceksiniz.
işte bunu evet. Yo şöyle yani onu diyor takip edecek bir ekipman, işte onları süzecek işte bir sistem lazım. Tabii ya ama şöyle ya biz parklara koyalım ya cez ama bir caydırıcılık olsun. Yani bu parklarda sadece gerçekten alkol içiliyor. Kimi zaman uyuşturucu falan içenler oluyor parklarda. O Nazım Hikmet Parkı geçen yıl o çok gündeme gelmişti. Parkın içinde yaz dönemleri bir sürü olumsuzluklar yaşanıyor. Yani bunların da önüne geçeceğiz. Ya burada şu, ya kendi haline bırakan insanlar işte yapmayın demek demekle bu iş çözülecek bir iş değil.
Tavsiyeyle çözülecek bir iş değil.
Bu tavsiyeyle şununla çözülmez. Bu cezai işlem kesinlikle uygulanacağını belirtmesi gerekiyordu ki burada biraz ön, ön almasıyla, yoksa tamam çok güzel bir yüz elli bin falan izlenmiş videosu. Ya burada tamam bu açıklamalar önemli, bir duyarlılık, farkındalık oluştu ama bunun önüne geçmek mesele.
Aynen öyle.
Yoksa duyarlılık, farkındalık oluştu ama çözüm yoksa burada hiç yani havada su döve şey havanda su döveriz yani.
Bir anlamı yok. Evet. Şimdi biliyorsunuz ki yine geçtiğimiz günlerde C H P kurultayı yapıldı.
Evet.
Ee, ve Trakya'dan hiçbir ismin olmaması aslında biraz dikkatleri üzerine çekti.
Evet. Evet.
Ee, siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Cumhuriyet Halk Partisi hafta sonu e, kurultayını gerçekleştirdi. Ya seksen tane parti meclisi üyesi belirlendi, işte disiplin kurulu falan. Özgür Özel tek adaydı, tek listeyle çıktılar ve Özgür Özel tekrar genel başkan seçildi. Buradan da tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ama yani Trakya, hadi Tekirdağ'dan yok, Edirne'den yok, Kırklareli'den hiçbir isim yok. Yani daha önceden Faik Öztrak falan şeye giriyordu, parti meclisine giriyordu. Candan Yücel şu anda e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı o parti meclisinde görev almıştı ama yani baktığımız zaman ya oy oranları Trakya'da arttı ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane isim bile şeyde yok, parti meclisinde yok. Yani e, C H P'nin aklı diyelim. Aklını oluşturan parti meclisidir. Orada e, siyasetler üretiliyor falan. Orada Trakya'dan hiçbir ismin olmaması gerçekten yani tepki çekti. Sosyal medyadan çoğu insanlar da bunu eleştirdi falan. Ya bilmiyorum yani Özgür Özel'ler neyi düşündü? Yani Tekirdağ bugün büyükşehir olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde Edirne, C H P'de Kırklareli, C H P'de yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en yüksek oy buradan alınıyor. Ama parti meclisi seksen kişilik parti meclisinde bir tane ismin Trakya'dan, yani ben geçtim Tekirdağ, bir tane ismin orada yer almaması ya kabul edilebilecek bir şey değil. Tabii ki tepki çekecek. AK Parti'de Gökhan Diktaş mesela M K Y K üyesi. Ya şöyle, bazıları diyor ki ya ne anlam ifade ediyor, ne anlam ifade ediyor değil. Yani çok temsil hakkı bir de ya yaşanılabilecek en büyük sorunlarda veya da yapılması gereken gerekenlerde ya Gökhan Diktaş AK Parti'de orada ya Çorlu'yu önceliyor veya da Tekirdağ'ı önceliyor, bir şey söylüyor.
Temsil hakkı.
Yani bakanlarla tanışması daha kolay oluyor. Şimdi parti meclisinde bir Trakya'dan isim olsa ya bizim çevre sorunları artık ayyuka çıkmış. Yani Trakya gerçekten sorunları çok fazla olan bir bölge. Şimdi bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin organlarında tartışılmaması, konuşulmaması, burada hiçbir ismin olmaması kabul edilecek bir şey değil.
Peki buna itiraz ettiler mi sizce?
Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde zaten genel merkez delegeleri çok şeye itiraz edeni görmedim. Yani onlardan bir şey çıkmadı.
Ya sonuçta bu bizim e, itirazımızda olacak bir şey değil.
Ya bir, bir kişi...
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi üyelerinin, e, Trakya'daki özellikle kendi üyelerinin itiraz ederek bunu güçlü bir şekilde birlikte e, tek yürek olarak itiraz ediyor olması lazım.
Evet.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl Trakya'dan hiç kimse olmaz diye buna tepki gösteriyor olması lazım ki gösterdim göstermedim bilmiyoruz.
Evet. Ya bu sosyal medyanın tabii şey C H P içerisindeki bazı bazı isimler bu tepkilerini dile getirdi ama ben burada o tepkileri haklı buluyorum. Ya şöyle, ben biraz öncesinde ya bir isim üzerinde işte Özgür Özel'e bir isim verilmiş Te- Tekirdağ'dan. O ismi Özgür Özel sanırım kabul etmemiş. O yüzden hiçbir, o da son son günlerde hazırlanmış ve parti meclisine o isim sunulmuş. O isim de kabul görmeyince hiç kimse giremedi.
Kabul görmem.
Yani bu bize bir ders olsun hadi. Cumhuriyet, bize derken Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu kurultay bir ders olsun. Ya bundan sonraki kurultaylarda en azından o seksen kişilik parti meclisine disiplin. Ya ben Bursa'da bir tane C H P'li arkadaş vardı, paylaşmış. üç kişi girmiş.
Üç kişi girmiş şeye, parti meclisinde. Milletvekili bir tanesi, işte disiplin kurulunda yer alanlar falan var. Ama Trakya gibi bir yerde ya bugün nüfusa baktığın zaman iki milyonun üzerinde Trakya'da nüfus var. Yani sanayi burada. Her şey bu tarafta. Bütün aslında Türkiye'nin sorunlarını biz yaşıyoruz. Ama temsil noktasında bize Cumhuriyet Halk Partisi'nden söz hakkı verilmiyor.
Söz hakkı verilmiyor.
Yani bu kabul edilemez. Bir de şuraya değineceğim. Ya Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi bir de program değişikliğine gitti. Yani programı kabul edildi. Ya programı şöyle bir okudum. Ya Türk milleti kavramını cımbızla, Türk milleti. Çünkü program nedir? Partilerin anayasası. İşte sıralıyor her şeyi, nasıl yaparız, nasıl ederiz falan filan. Ya Türk milleti yok. Eşit yurttaşlık, işte güçlü temsiliyet falan filan. Ya mesela şeyleri kayyumlar olmayacak falan diyor. Ya merkezi ola işte yerel hükümetlerin, yerel e, yönetimlerin elini güçlendireceğiz falan. Ya Türkiye, ya ulus devletini biz savunuyorsak böyle Türk milleti kavramı neden bir programın içerisinde cümle olarak, kelime olarak geçmez? Ulu, şey ne diyor? Milletimiz de demiyor ya. O, o, o türlü kelimeler çok yok. Daha böyle son dönemde demokrasi, barış, bir Avrupa'dan gelen bizim böyle literatüre sokulmaya çalışılan kelimeler var ya, onlar kullanılmış programda bol bol. Ya böyle bir program olabilir mi? Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran yani parti ya programına Türk milleti kavramını almaz mı? Yani Namık Tanlar'a bakıyorsunuz, Sezgin Tanrıkulularına bakıyorsunuz. Bunlar, bunların fikirleri daha farklı noktalarda. Yani en az oyu almış Sezgin Tanrıkulu, buna da Cumhuriyet Halk Partisi adına belki bir mesajdır. Ya bu türlü fikirler, bu türlü adımlar aslında tehlikelidir de. Ya mesela millet ta- ta- tanımında ya Atatürk'ün millet tanımı var. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Anayasada bu şey vardır. Yani bunları biraz daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha dikkatli okuması gerekiyor. Tabanın da dikkatli okuması. Ben bazı yöneticilere sordum, program okudunuz mu diye, program okuyan yok. Yani ya program program nedir? Bugün anayasadır. O Cumhuriyeti ben diyorum ya, ben şeyini okudum. Buradan da çağrımız, lütfen Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda kabul edilen programını bizi izleyenler açsın bir okusun. Açsın okusun, acaba ne diyor o program?
<coughs> Evet. <coughs> Ee, peki İmdat Bey, şimdi yine tartışma getiren bir Barzani meselesi var.
Evet. Evet.
Ee, Barzani'nin özel kuvvetlerle gelmesi ve
Evet. Uzun namlulu silahlar.
uzun namlulu silahlarla gelmesi bayağı bir gündem oldu. Hatta Devlet Bahçeli tarafından da bir tepki gösterildi.
Evet. Evet. Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya işte ben baktım tabii yani haberlerden gündem olarak yani Şırnak Valiliği'nin bir e, şeyi programı Cizre'de düzenleniyor ama ya ben görüntüleri görünce de ya uzun namlulu nasıl Kuzey Irak'taki o şey kendi giyinen falan şeyi varsa getir ya böyle bir şey yok. Burada devlet zaafı var. Şimdi soruşturma açılmış falan filan ama ya burada bir devlet zaafı. Bu fotoğraf verildikten sonra soruşturmalar şunlar bunlar artık şey değil. Burada dev-, devlet zaafı var. O insan nasıl böyle bir gelebiliyor? Bugün yani bizim Cumhurbaşkanımız bir ülkeye gittiği zaman takım elbiseli korumaları, kendi korumaları takım elbise. Neden bu, bu farklı şekilde geliyor? Bir de uzun namlulu silahlar. Barzani Türkiye'de Türk polisi korur. Türk askeri korur. Barzani o getirdikleri de koruyamaz. Barzani'nin o uzun namlulu silahlarla kendini koru, korundurmaya çalışıyor ya. O da onu da kimse koruyamaz öyle. Kendini de öyle şey yapıyor. Devlet Bahçeli'nin gerçekten kabul edilemez çıkışı vardı. Ya bu son derece önemli bir çıkış. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde Şırnak'ta kendi özel kıyafetlerine, özel silahlarla gelip de orada programa katılması ve orada Devlet Bahçeli'ye yönelik de ırkçı ve şovenist diye bir açıklaması olmuş Barzani ofisinin. Ya böyle bir şey kabul edilebilir mi ya? Sen Türkiye Cumhuriyeti topraklarına geliyorsun. Senin Türk polisi koruyacak. Türk askeri koruyacak. Gelecek sen de takım elbiseli o korumalarını da alacaksın. O kadar o şeyi. O bu bilerek verilen bir mesaj. Kime ne mesaj veriliyor? Yani burada hükümetin işte oturup devletin düşürmesi lazım. Ya özel bir de Y P G sorunu var Suriye'de. Bölünecek, bölünmeyecek, işte Suriye'den kopacak. Bu meseleler var. Türkiye'nin işte yürüttüğü bir şey terörsüz Türkiye süreci var. Barzani'nin bu şekilde Türkiye'ye gelip fotoğraf vermesi var. Şimdi bunları birleştirdiğimiz zaman hiç böyle şey bir görüntü olmuyor. Normal, sıradan bir görüntü olmuyor. Burada bir niyet var. O niyeti Türk milleti kabul etmeyecek. Devlet Bahçeli'nin çıkışına karşı da ırkçılık, şoveni, bu, böyle şeyler ırkçılık, şovenizm olmaz. Nasıl her ülkenin kendi kuralları varsa o kurallara herkes uyacak.
Kuralları varsa. O devlet adamı da o kurallara uyma, uyma, uymak zorunda yani.
Tabii sen o zaman herkes ki yarın öbür gün peşke, peşmerge kıyafetleri böyle bir şey yok ki.
Türkiye'nin hassasiyetleri var. Hassasiyetleri üzerinde tep- tepinecek olanlar da yani bunların sonuçlarına biraz kat, katlanacak. Türkiye öyle şeydi. Bakın hemen refleks gel, geldi. Hemen Türkiye bu konuda şey yaptı. Duyarlılığını gösterdi. Ama buraya kadar nasıl geldi? Onu, onu işte orada bir zaaf var. Devletin bir zaafı var. Bunu da söylemek lazım. O olay oraya kadar nasıl geldi? Havalanda bu, bunlar görülmüyor muydu? Veya da bunlar hadi orada takım elbiseyle geldi. İşte program hemen elbise mi değiştirdi? Uzun namlulu silahlarını mı aldılar? Burada bir zaaf var. O zaafa Türk milleti, Türk devleti izin vermemesi gerekiyor. Yoksa bu tartışmalar çok büyük. Şimdi soruşturmalar açılmış, bilmem neler açılmış ama ya bunlara kesinlikle geçit vermemek lazım.
Evet, dikkat etmek lazım.
Barzani de haddini hududunu bilmesi lazım. Yani bizim devlet büyüklerine oraya buraya böyle laf yetiştirerek daha maaşlarını ödeyemiyordu en son. Yani sen Amerika'nın, Amerika olmasa senin bugün şeyin yok yani. Ülke, ülkelerin ya hadi Türkiye ile son dönemde belli ilişkiler de kurmaya çalışıyorlar ediyorlar ama yani dikkat edeceğiz.
Söz hakkı yok.
Herkes bütün ülke şeyleri dikkat etmek zorunda. Başka türlü olmaz bu iş.
Peki. İmdat Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür. Şunu da söyleyelim de ya e, Çorlu Meslek Lisesi açıldı Tekirdağ yoluna. Ya öğrenciler şimdi üç yüz elli dört yüz öğrenci varmış ama e, çıkış saatlerine otobüsler iki tane geliyormuş. Öğrencilerin bazıları biniyormuş, bazıları kalıyor. Yani hepsi taşınamıyor. Oradan tabii yeterli gelmiyor.
Yeterli gelmiyor.
Oradan park evlerin olduğu yere kadar o öğrenciler yürümek zorunda kalıyor ama AliOsmanÇelebiBulvarı'nda kaldırım yok. Kaldırım olmadığı için o trafik akışı da çok yoğun orada. Öğrenciler o yoğun trafiğin ortasında o park evlerin bulunduğu duraklara gelmeye çalışıyorlar. Yani Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi oraya bir kaldırım yaparsa en azından öğrenciler çıktığı zaman güvenli bir şekilde o park evlerin bulunduğu alana kadar gelebilir.
Duraklara, duraklara erişebilirler.
Duraklara ulaşabilir, yoksa orada can kaybı, öğrenciler de can kaybı olabilir. Yani bu çok ciddi. Biz bugün manşete taşıdık. Siz de gazete olarak bunu paylaştınız. Yani buradan da söyleyelim. Ya sesimizi Candan Başkan duyarsa lütfen AliOsmanÇelebiBulvarı üzerine bir kaldırım yapılsın ve öğrenciler oradan güvenli bir şekilde gidip gelsin.
Peki. Teşekkür ederim İmdat Bey.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.